Elbistan Türk Müzik Topluluğu hayatına ne kattı?
Çok güzel dostluklar kattı, iyi ki de kattı.
Elbistan Türk Müziği Topluluğu bana ikinci bir aile kazandırdı. Sevgi, muhabbet, neşe ve paylaşımın adresi. Hepinizi çok seviyorum.
Kattı. Mutluluk, huzur, sevgi, dostluk, sabır, arkadaşlık, birlik ve beraberlik duygularının e, nasıl bir araya gelerek böyle güzel bir iş çıkacağı e, düşünceleri kafamızdayken bunu gerçekleştirme imkanını görmenin hazzını yaşattı. E, çok güzel dostlarımız oldu. Bir aile olduk. Aile kattı. Yeni bir aile kattı bize. E, inşallah dostluğumuz baki kalır. Ailemiz büyüyerek, genişleyerek devam eder.
Efendim, topluluğumuz her noktada birliğin, her melodide dostluğun olduğu bir topluluk. Ee, hayatıma çok güzel dostlar kattı. Bu topluluğa çok teşekkür ederim bunun için. Görüşmek üzere.
Evet, aranıza yeni katıldım. Ee, ama daha ikinci hafta olmasına rağmen e, güzel dostluklar kazandım. Müziğe gönül veren insanlarla bir olmak e, gerçekten çok güzel bir duygu.
Türk Müziği Topluluğu hayatınıza ne kattı?
Gönülden gönüle bir yol vardı, o yola girmiş oldum.
Elbistan Türk Müziği Topluluğu'nun penceresinde baktığım zaman önce barışı, sonra sevgiyi, sonra saygı, sonra mutluluğu ve hasılı bütün her şeyi, bütün güzellikleri orada gördüm.
En büyüğü bana göre güzellik kattı, samimiyet kattı. Bu da bize yetiyor, fazlasıyla yetiyor zaten. Saygılar.
<laughs> Evet, koromuz çok büyük arkadaşlıklar, dostluklar, sevgiler kattı. Birlik, beraberlik ve en büyük kazanım da güzel dostluklar edindim. Teşekkür.
Mutluluk ve sosyallik kattı, gülümseme kattı.
Yeni arkadaş çevreleri kattı. Yeni insanlarla tanıştık. Gülümseme kattı. Yani e, artı değer katacak her şeyi burada buldum ben.
Hayatıma renk kattı. E, yeniden gençliğimi hatırladım. Bu müzikle uğraşmak kadar güzel bir şey olmadığına kanısına vardım. Allah herkese nasip etsin. Ve bu ilgilenen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ruhuma, gönlüme neşe katıldı. Sanatla iç içe olmak kadar güzel bir duygu yoktur.
Olmayı ve bu ait olduğum grupta önemli olmayı hissettirdi. Harika ve enerji dolu bu grupla çalışmaktan keyif alıyorum.
Elbistan Müzik Topluluğu benim hayatıma ses kattı. Teşekkür ediyorum.
Beni ortaokullu yıllarıma götürdü.
Hayatıma sohbet kattı, ritim kattı, hoş arkadaşlıklar kattı, dostluklar kattı. Yani ilaçsız terapi gibi bir şey benim için. İyi ki var.
Bu, bu toplulukta en güzel yer şu oldu. Farklı mensup gruplarının bir araya gelerek Elbistan'a ses ve ışık olması. Hepinizi çok seviyorum.
Bunca gamı bunca derdi unutturarak özgüven kazandırdı diyoruz.
Uyum ve ahenk.
Elbistan Müzik Topluluğu saz demek, söz demek, sevgi demek, arkadaşlık demek. Hepinizi çok seviyorum.
Koroda olmaktan çok mutluyum. Güzel arkadaşlar, güzel dostlar edindim. Sizleri çok seviyorum.
Kalp dediğin zaten atıyor. Mühim olan ritmi değiştirebilende. Elbistan Türk Müziği Topluluğu müziğin ritmiyle kalbime iyi geliyor.
Elbistan Türk Müzik Topluluğu Korosu bana uyum içerisinde çalışmayı ve sahne deneyimi kazandırdı. Hem sesimi geliştirdim hem de harika insanlarla tanıştım. Bu topluluğun bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Topluluğumuz sayesinde çok güzel insanlarla tanıştım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Benim gibi müziksever arkadaşlarla tanışmama vesile olan Elbistan Türk Müziği Korosu'na teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Elbistan Türk Müziği Topluluğu saygı, sevgi ve dostluk içinde kocaman bir aile kazandırdı.
Ben gelmedim kavga için, bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim.